Ekranların sevilen dizisi Çukur'da Arık Böke Erdenet karakterine hayat veren Barış Arduç, Instagram hesabından bir paylaşım yaptı. Şahaneydi her şey, bütün ekibe ve izleyicilerimize sarılıyorum ifadesini kullanan Arduç'un bu mesajı diziye veda etti şeklinde yorumlandı. Arık Böke Erdenet, dizinin yayınlanan son bölümünde Cumali Koçovalı tarafından vurularak çatıdan düşmüştü. Çukur dizisinin resmi Instagram hesabında da bir paylaşım yapılarak güle güle Arık Böke Erdenet ifadelerine yer verildi. Barış Arduç diziye geçtiğimiz sezon dahil olmuş ve canlandırdığı Arık Böke Erdenet karakteri kısa zamanda bir hayli hayran kitlesi kazanmıştı. Bakalım Arık Böke'nin öldürülmesi Çukur'daki dengeleri nasıl değiştirecek ve Arık Böke'nin intikamı kim tarafından nasıl alınacak?